Bir nevi Excimer lazer ameliyatının gelişmiş yöntemi olan femtolasik operasyonu uyguladık. Merhabalar, ben Doktor Gazi Duman, Bazekol Sağlık Grubu Göz Tıp Merkezi'nde göz hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Hastamız Büşranur Hanım yaklaşık 2 hafta önce uzun yıllardır gözlük kullandığını, artık gözlüğünden kurtulmak istediğini beyan etti. Ve yaptığımız testler sonucunda kendisinin lazer ameliyatına uygun olduğunu söyledik. Bir nevi Excimer lazer ameliyatının gelişmiş yöntemi olan femtolasik operasyonu uyguladık ve ameliyat sonrası ertesi günkü kontrolünde dahi hasta çok net gördüğünü ifade etti. Bugün yaptığımız kontrollerinde de yine ilaçlarına devam etmesi gerektiği ve uyması gereken kuralları da anlattık.
Ameliyata şu yüzden karar verdim. 2 tane çocuğum oldu. Doğum yaptığımda, sezeryen doğumda çocuklarımı gösterdiklerinde göremedim. Çok üzücü bir durumdu. 18 yıldır gözlük kullanıyorum. Bir senedir takip ediliyorum bu hastanede. Çok güzel ilgilendiniz. Her şey için çok teşekkür ederim. Ameliyat öncesi ve sonrası aradığımda telefonum çok rahat bir şekilde ifade edebildim kendimi. Bir sıkıntı yaşamadım. Çok memnunum. Doktorlarımızı çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum. Bütün çevreme de Bazekol Hastanesi'ni öneriyorum. Hatta gelmek isteyen, sizi soran çok yakın arkadaşlarım da var. İnşallah kısa zamanda tekrar görüşürüz.